Canlı performans on sekiz Eylül iki bin yirmi beş. Şimdi saat sensizliğin ertesi, yıldız dolmuş gökyüzü ay aydın. Şimdi saat sensizliğin ertesi, yıldız dolmuş gökyüzü ay aydın. Avutulmuş çocuklar çoktan sustu. Avutulmuş çocuklar çoktan sustu. Bir ben kaldım, bir ben kaldım tenhasında gecenin avutulmamış ben. Bir ben kaldım, bir ben kaldım tenhasında gecenin avutulmamış ben. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana, ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana, ayrılırken hediyem olsun. Soytarılık etmeden güldürebilmek seni, ekmek çalmadan doyurabilmek ve ve haksızlık etmeden doğan güneşe bütün aydınlıkları içine sürebilmek gibi mülteci isteklerim oldu ara sıra biliyorsun. Şimdi iyi niyetlerimi bir bir yargılaya basıyorum. Bu son olsun. Bu son olsun.
Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. on sekiz Eylül iki bin yirmi beş Can Yılmaz, birmilyardabir gurur ile sunar. Şimdi saat yokluğunun belası, sensiz gelen sabaha günaydın. Şimdi saat yokluğunun belası, sensiz gelen sabaha günaydın. İşi gücü olanlar çoktan gitti. İşi gücü olanlar çoktan gitti. Bir ben kaldım, bir ben kaldım yol ortasında gecenin yavşakların içinde. Bir ben kaldım, bir ben kaldım ortasında gecenin, hiç uyumamış benim. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Şimdi gözlerime ağlamayı öğrettim ki bu yaşlar utangaç boynunun kolyesi olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana ayrılırken hediyem olsun.
Kafamı duvara vurmadan tanıyabilmek seni, beyninin içindekileri anlayabilmek ve yitirmeden, yitirmeden yüzündeki anlık tebessümü, bütün saatleri öylece dondurabilmek için çıldırasıya paraladım kendimi, lanet olsun. Artık sigarayı üç paket çıkardım günde. Olsun gözüm, olsun, ne olacaksa olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana, ayrılırken hediyem olsun. Bu da benim sana, bu da benim sana, ayrılırken hediyem olsun. on sekiz Eylül iki bin yirmi beş, bir milyarda bir kuruluyla sunar.